Herkese selam arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz İbrahim Çelikkol'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Başarılı oyuncu İbrahim Çelikkol şimdilerde Adana'da Bir Zamanlar Çukurova dizi setinde. Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Hakan Gümüşoğlu karakterini canlandırıyor. İbrahim Çelikkol'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.